Merhabalar arkadaşlar. Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben e, Zonguldak'a geldim. Bugün üç gün oldu. E, sıcaktan her taraf yanıyor. Dün biraz e, böyle birazcık yağmur yağdı. Fakat çok az, yarım saat bir saat çok fazla bekleniyordu ama, ama maalesef ki yağmadı. Ben buraya teyzemin oraya geldim. Teyzemin e, evini ziyarete geldim. Teyzem öldü tabii ki, onun çocuklarının yanına geldim. Allah rahmet etsin. Şöyle onun üzüm salaşları falan vardı. Buradan toplayıp böyle dolma yapıyorduk. Çok güzel. Ama tabii artık sertleşmiş. Ee, yanında bir tane ceviz ağacı büyümüş. Şöyle bakın, cevizleri de var. Ee, yeni dünya ağacı. Meyveleri hep birbirine girmiş. Şöyle bakın. Çiçekler, bu çiçek ağacı. Tamamen yeşilin içindeyiz burada. Fakat ne olur Allah'ım rahmetini verse de şöyle biraz yağmur yağsa, o kadar bekliyoruz ki. Dünkü yağdı, yağan yağmur çok kısa sürdü. Bir yarım saat falan veya bir saatte belki, ama çok az az yağdı tabii ki de, çok fazla yağmadı. Keşke biraz yağabilseydi. Şöyle burası kapının önünden ben yola bakıyorum. Buradan asfalt var, arabalar geçiyor. Şöyle erik ağacı var. Kapkara olmuş arkadaşlar. Ben bundan toplayıp mutlaka şey yapmam gerekiyor, komposto. Bugün değişik bir çekim yapmak istedim size arkadaşlar. Şöyle fındık ağaçlarını gösteriyorum. Burada bizim fındık ağaçlarımız da var. Onları da size göstereyim istedim. Yeşillikler içindeyim. Ee, İnşallah yağmur yağar ve rahmet olur. Hani derler ya, rahmet yok, yani yağmur yok. Zonguldak'ta yağmur yağacak dediler ama ne yazık ki bu kadar yeşilin içinde yağmur yağmadı. Çok farklı yerlere yağmur yağdı sanıyorum. Müthiş bir şimşek çaktı, gök gürledi falan ama yani yağmadı. Her şeyde vardır bir hayır. Allah her şeyin en iyisini bilir. Böyle çekeyim dedim. Küçük de olsa video yapamadım çünkü e, bayağı bir yoğunum Zonguldak'a geleli. E, malum uğraşıyorum işte. O yüzden kısa da olsa şöyle az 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 parça parça her şeyden biraz e, çekip sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Benden bugünlük bu kadar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Ee, beni takip etmeyi bırakmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, böyle marmelat da yapıyorum. İki kova. Ee, bizim burada ben Zonguldak'ta akrabalarım, komşularım içindeyim. Çok güzel kara erikleri olan iki kova, büyük kovalarla erik e, bana getirdi arkadaşım dün. İster komposto yap, istersen marmelat yap veya pestil yap, ne istersen yap diye getirdiler. Ben de e, yirmi dört kavanoz komposto yaptım kışlık. Onlar pişti. Onlar daha bekliyor sırada.
E, kalan eriklerime de böyle bir kazan aslında var. E, erik böyle güzelce kaynattım. Bir taşım kaynadı. E, ondan sonra döküyorum böyle güzelce. Bunları güzel böyle suyuyla ve etlerini de bir güzel geçireceğim ve çok güzel bir marmelat yapacağım arkadaşlar. Belki birazını marmelat, birazını da e, pestil yapabilirim arkadaşlar. Değerlendiriyorum yani ben. E, erik çok da güzel olmuş. İşte Zonguldak'ın İşte böyle faydaları var. <laughs> Burada akrabaların içinde olduğun zaman, meyvelerin içinde olduğun zaman e, değerlendiriyorsun. Çok güzel. Çok hoşuma gitti. Sizlere de bunu göstereyim istedim. Evet arkadaşlar, ben e, vlog şeklinde söylemiştim. Dün teyzemin bahçesini falan gösterdim, ağaçlarını. Şimdi de ben e, bunu tam olarak size göstermek, anlatmak istemiyorum. Bu aralar ben e, çok dondurma yapıyorum. Kaç tane, iki tane de dondurma şeyim var. E, kakaolu ve vanilyalı. Bu meyveli, tamamen içinde nektari, kayısı, e, kiraz, e, bir de şeftali var. Hepsinden dilimlemiştim dün. Evde olan meyvelerimi koydum dondurucuya, dondurdum. Ben size böyle kısa bir şekilde söyleyeyim. İçine şöyle bir bardak pudra şekeri koyacağım. Bir paket krema ve bunu güzelce robotuma koydum. Robotta çekeceğim. Ee, burada rondom yoktu. Rondom İstanbul'da. Ama fark etmiyor. Ee, bunu robotta da çekebilirsiniz. Şahane bir tane dondurma yapacağım. İnanın yaptıktan sonra dolaba bile koymanıza gerek yok. Olmadan bile yiyebilirsiniz. Ama ben tabii ki koyacağım. Biraz da yerim. Yani bunu da size böyle kısa bir şekilde göstermek istedim. Ee, bunu tavsiye ediyorum size. Yapın. Çocuklarınız, özellikle çocuklar, hani insan küçük çocuklara dondurma yedirmek istemiyor ya. İşte boğazları şişer falan. Ama bunda hiçbir şey olmuyor biliyor musunuz? Meyvelerinizi koyun güzelce böyle. Önce dondurucuda birkaç saat bekletin en azından, e, daha çabuk iyi geçmesi için. Sonra pudra şekerinizi koyun, kremanızı koyun ve çocuklarınıza bunu çok güzel dondurma olarak, meyveli dondurma olarak yedirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, dondurmam hazır arkadaşlar. Bakın. Bakın arkadaşlar, şöyle ne kadar güzel olduğunu görün. Bakın, ben bunu dolaba koyacağım ama inanın çocuklarınız, eğer küçük çocuklarınız varsa hiç dolaba koymadan onlara böyle dondurma veriyorum diye böyle, hatta külah alın, külaha koyun ve çocuklar buna bayılacak. Ben bir e, e, bardak koydum buna pudra şekeri. Dilerseniz daha tatlı istiyorsanız iki bardak da koyabilirsiniz. Çok güzel bir dondurma oldu. Bu da meyveli, karışık meyveli dondurma oldu arkadaşlar.